Yörenin ballarının lezzeti de bir başka. Çanakkale Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Cahit İleri'den arıcılık üzerine bilgi alıyoruz.
Çanakkale Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Cahit İleri. Aslen emekli öğretmenim. Arıcılık hep öğretmenliği yanı sıra bizim iştigal ettiğimiz bir iş koluydu. Ve dolayısıyla arkadaşların da teveccühüyle yaklaşık 20 yıldan beri biz Çanakkale Arıcılar Birliği Başkanlığı'nı sürdürüyoruz. Şu an 650 üyemiz var. Çanakkale poliflora bitki örtüsüne sahip. Dolayısıyla birçok balı Çanakkale'de üretmek mümkün. Yaklaşık 15 yıldan beri biz kendi markamızı el değmeden dolum yapan bir tesiste üretiyoruz. Birçok noktalara satıyoruz. Çanakkale'de yaklaşık 50'nin üzerinde satış noktamız var. Ve tüm bize ulaşan herkese internet kanalıyla da balımızı pazarlama şansına sahibiz. 5 kişilik çalışma grubuyla iki tane küçük yollu fabrika diyebiliriz. Birisi arı ürünleri alakalı, bal, polen, arı sütü ve propolis üretimiyle alakalı üretim tesisimiz var. Diğer işletmemiz yine arıcıya dönük bal mumu işleme, arı keki üretim tesisi olarak ikinci tesisimiz var. Yani hem arıcıların girdilerine destek olmaya çalışıyoruz hem de arıcıların ürettiği ürünleri pazara sokmakta veya pazarlama konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dünden bugüne epey mesafe aldık. Her geçen gün pazar payımızı artırmaya çalışıyoruz. Şimdi Çanakkale poliflora dedik ya, evet. Dolayısıyla buradaki ballar aslında poliflora ballarından sadece birkaç tanesi. Mesela birçok yerde üretilemeyen meşe balımız, özellikle yöremize has, çok özel bir bal. Hatta hastalar bu balı kullanıp kendilerine şifa buluyorlar. Yine bölgemizde kestane çok fazla belki bilinmez ama Bayramiç, Çan ve Lapseki'de kestane ballarımız var. O bölgede üretilen ballarımız var. Yine özellikle bölgemizde çok bilinmese de her geçen gün üretim artan çam balımız var.
Özellikle yöremizde birçok ilçemizde üretilen çiçek balının harmanlanmış hali çiçek balını gösteriyoruz. Vatandaşların çok tercih ettiği, özellikle tükettiği hem kalitesiyle hem fiyatıyla uygun olan bir bal. Öbür taraftan polenimiz var. Polen soğukta saklıyoruz. Bu doğal nemiyle muhafaza edilen yaş polen dediğimiz bir çeşidimiz. Etten, sütten, yumurtadan aldığınız her türlü gıdayı polende bulmanız mümkün. Polen dengeli beslenmenin de vazgeçilmezi. Diğer taraftan yine propolis dediğimiz ayrı bir ürünümüz var. Bu da özellikle bölgemizdeki arıcılarımızın ürettiği propolislerin birlik bünyesinde işlenerek satışa sunduğumuz bir ürün. Çanakkale Arıcılar Birliği dünden bugüne hızlı adımlarla geliyoruz. Nihayet bir STK'yız. Yani çok fazla kafamızda projelerimiz var ama bu projeleri gerçekleştirmek için maddi imkanlar kısıtlı. Özellikle biz bugünlerde bir entegre tesis kurma çabamız var. İnşallah bir gıda OSB'de entegre tesis kurabilirsek üreticimizin ürünlerini pazara sokma konusuna, ihracat yapma konusunda çok büyük bir adımı atmış olacağız. Yani bizim kendi tabirimizle bir amatör ligden profesyonel lige çıkmış olacağız. O çabamız var. Yetkililerden bizim bu çabamıza destek vermelerini istiyoruz. Biz özellikle de üreticimize bereketler diliyoruz. Üreticimizin yanındayız. Onun ürünlerini arkasındayız. Özellikle Arıcılar Birliği olarak onların ürünlerini sofraya girme konusunda biz elimizden gelen çabayı gösteriyoruz.